Evet arkadaşlar, dosya menüsünde e, böylece bitirmiş olduk. Şimdi ekle menüsüne geçelim. Giriş menüsündeki e, araç çubuğunda, giriş menüsü araç çubuğumuzdaki öğeleri tanıdık. Daha sonra dosya menüsü içerisindeki menülerimizi ve öğelerin özelliklerini gördük arkadaşlar. Şimdi ekle menüsüne geçelim. Ekle menüsü bizim için önemli bir menü. Çünkü burada e, belgemize ekleyebilecek olduğumuz birçok grafikler, tablolar, boş sayfalar, köprüler, alt bilgi ve üst bilgiler var. Aynı zamanda denklemler var. O yüzden bu bölüme biraz e, daha fazla zaman ayıracağız. Gelin isterseniz sol baştan itibaren e, bu araç çubuğu üzerindeki öğelerimizin ne işe yaradığına bir bakalım. Öncelikli olarak e, yapmış olduğumuz çalışmaya bir kapak sayfası hazırlamak istiyorsak, bakın burada bir kapak sayfası seçeneği var. Yani Microsoft Word iki bin on bize çok geniş bir imkan sunuyor. Bunu biz Microsoft iki bin üçte görmemiştik. Fakat iki bin on bize bunu çok rahat bir şekilde sunuyor. Yapmış olduğunuz ödevinizin, test çalışmanızın ya da yazmış olduğunuz kitabınızın kapağını çok rahat bir şekilde burada tasarlayabilirsiniz. Ya da organize edebilirsiniz diyelim. Burada örneğin tarihçi olarak, yani bir tarihçiye yakışır bir e, kapak olarak mesela şöyle bir şey seçebiliriz. Bakın yıl mesela iki bin on. Dünden bugüne Afyon Kocatepe Üniversitesi. Dünden bugüne Afyon Kocatepe diyelim. Daha sonra bakın yine bir yazı yazar Doktor Barış Gökçe, Teknoloji Fakültesi diyelim, yine yirmi yedi sıfır dokuz iki bin on. Bakın otomatik olarak e, çalışmamıza bir kapak ekledik. Şimdi normal şartlarda arkadaşlar bazen buradan kapağımızı istediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Bunu siz istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim boş sayfaya. Boş sayfa ne işe yarar?
Bazen ödevlerinizde ya da test çalışmalarınızda öyle oluyor ki boş bir sayfa bırakmanız gerekiyor. Bu boş sayfayı bakın giriş kısmından şuradaki paragrafı göster tıkladığım zaman çok bariz bir şekilde gözükecektir. Ee, bir boş sayfa bırakacağımız zaman e, bu boş sayfanın bilincinde olmayanlar ya da bilmeyen arkadaşlar ne yapıyorlar? Sürekli Enter tuşuna basarak arada bir boş sayfa bırakmaya çalışıyorlar. Yani bir sonraki sayfaya geçebilmek için e, sürekli olarak bir Enter tuşuna basılıyor. Enter tuşuna basmak tabi burada büyük bir hamballıktır. Aynı zamanda doğru bir işlem değildir. Çünkü e, çoğu durumlarda sayfa kaymasından dolayı bütün kitabın bozulmasına sebep, sebep olur. E, dolayısıyla bu tür durumlarda biz şunu yapıyoruz. Tarihçe kısmının başına gelip bir boş sayfa ekle dediğimiz zaman otomatik olarak buraya bir boş sayfa ekliyor. Bakın buraya bir boş sayfa ekledi şimdi. Yani biz bunu eğer iptal etmek istediğimiz zaman bu tarihçenin baş kısmından bir backspace tuşuna basarsak eğer otomatik olarak ne yapıyor? Ee, başa geliyor. Ya da sayfa sonu dediğimiz zaman yine aynı şekilde sayfa sonu da aynısıdır. Otomatik olarak bir sayfa bir sonraki sayfaya geçiyor. Demek ki sayfa sonu ve boş sayfa aynı işlemi bize ne yapıyor? Yerine getiriyor. Bu özellikle çalışmalarınızda boş sayfa bırakmanız gerektiği durumda faydalı olacağını e, düşündüğüm bir uygulama. Yani boş yere her bir paragrafa bir enter bırakmak zorunda değilsiniz. Şimdi boş sayfayı geri alalım. Buradan e, geri aldık. Gelelim. Buradan bakın enter tuşuyla aşağı inmiyorum. Bir sonraki sayfaya geçmiyorum. Bu yanlış bir şey. Bu yanlış bir şey. Ne yapıyorum? Alt tuşuna geldikten sonra e, sayfa sonu diyorum. Buraya bir sayfa sonu bırakıyorum ve sonraki sayfaya geçiyorum. Sayfa sonu bırakıyorum ve e, diğer sonraki sayfaya geçiyorum. Gelelim şimdi tablo uygulamalarımıza. Tablo uygulamalarımız arkadaşlar e, Microsoft Word'de herkesin karşılaşabileceği bir uygulamadır. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Nasıl tablo ekliyoruz ve nasıl tablo düzenliyoruz? Gelin hep birlikte inceleyelim. Ekle kısmından tabloya tıkladığımız zaman otomatik olarak kaç satır ve kaç sütundan oluşan tablo e, seçmemiz gerektiğini program bize tavsiye ediyor. Diyor ki mesela altı sütun, bakın şurada sütun ve satır olarak yazıyor. sekiz sütun bir satır, yine altı sütun altı satırdan oluşan bir tablo. altı sütun altı satırdan oluşan bir tablo çizdim. Microsoft Word iki bin onda dikkat etmeniz gereken şey şudur arkadaşlar. Bir tablo uygulamasının içerisinde olduğunuz zaman otomatik olarak sağ tarafta tablo araçları gelir.
Tablo uygulamasının dışında olduğunuz zaman bakın bu tablo araçları kısmı buradan kayboldu. Ne zaman ki bir tablo araçlarının içerisine tıkladınız, otomatik olarak tablo araçları gelir ve buradan tasarım ve düzen adı altında iki tane yeni bölüm ortaya çıkar. Tablo araçlarının altında tasarım ve düzen adı altında iki tane yeni bölüm ortaya çıkar. Bu bölümümüzde sizlere bu iki kısımdan bahsedeceğiz. Şimdi satırlardan ve bir tablonun satırlardan ve sütunlar, sütunlardan oluştuğunu size söylemiştik. Ee, öncelikli olarak tablonun tasarımından bir bahsedelim. Ee, tabloyu şu şekilde seçiyoruz arkadaşlar. Tablo işlemini şu şekilde seçiyoruz. Bir, tablomuzun içerisindeyken sol üst köşede oluşan bu e, simge tıkladığımız zaman komple tablomuz seçiliyor. Komple tablomuz seçildikten sonra arkadaşlar e, buradan tasarımlarını değiştirebiliriz. Yani şuradaki seçmiş olduğumuz hazır bir model seçebiliriz. Yani şuna benzer bir model. Ya da işte buna benzer bir model. Ya da şuna benzer bir model. Herhangi birini ne yapabiliriz? Seçebiliriz. Ya da yok diyerek eski e, kısmına, eski şeyine geri dönebiliriz. Burada arkadaşlar, burada tablo şey kısımlarını isterseniz oluşturacak şekilde stillere, stil oluşturacak şekilde yeni eklemeler yapabilirsiniz. Mesela son satır, son sütun ya da yine bu şekilde bir uygulama olabilir. Ya da toplam satırı alt kısmında olmayacak şekilde de olabilir. Buradan üst satır da olmaz mesela. Bakın otomatik olarak sadece satır şeyler oldu. Şeritler de olmayabilir. Vesaire vesaire. Ama en önemlisi bunu sizin kendi biçimlendirmeniz. Tablomuzun e, dedi ki buradan hazır bir tasarım seçebilirsiniz veyahut kendiniz bir tasarım oluşturabilirsiniz. Tablonuzun eğer komple arkasının renkli olmasını istiyorsak şurada gölgelendirme yazan kısımdan tablomuzun arkasını komple renklendirebiliriz. Veyahut sadece o hücreyi gölgelendirmek istiyorsak imlecin bulunmuş olduğu yeri ne yaparız? Bakın, imlecin bulunmuş olduğu paragrafı renklendiririz. Örneğin şu paragraf, imlecin bulunmuş olduğu paragrafımız nedir? Beyaz oldu. Ya da işte sarı oldu. Bakın burası ne oldu mesela? Kırmızı oldu. Burası ne oldu? Örneğin daha koyu oldu. Bir alt satır mavi olabilir. Yine onun bir altındaki satır ne yapabilir? Aynı şekilde kalabilir.
Yine bütün tablomuzu seçerek kenarlıklarına kenarlık yok diyerek normalde tablomuzun var olduğunu ancak hiç kenarlık olmadığını e, ortaya koyabiliriz. Ya da sadece alt çizgisini oluşturabiliriz. Sadece üst çizgisini de ekleyebiliriz. Sağ soluna bir çizgi, sağına bir çizgi. Bakın iç kenarlıkları da eklediğimiz zaman komple ne olur? Çizgi olmuş olur. İstersek şu şekilde bir çapraz çizgide ne yapabiliriz? Atabiliriz. Bakın çapraz çizgi, çaprazda ne yapmış olduk? Atmış olduk. Buradan bunun hepsini tablo içerisindeyken tablo araçları tasarım kısmından yapabiliriz. Yine yatay çizgide ne yapabiliriz? İstersek buraya atabiliriz. Buradan yapmış olduğumuz bütün çalışmaları nasıl geri alıyoruz? Ee, kenarlık yok diyoruz. Sadece kenarlık, tüm kenarlıklar diyoruz. Sonra gölgelendirme, renk yok dediğimiz zaman eski, eski haline geri dönüyor. Daha sonra bakın burada istersek e, ne yapabiliriz? Tablolarımızı silebiliriz. Mesela şuradaki, mesela buradaki e, tablolarımızın şu kenarlarını silmek istiyorum. Bunu şu şekilde yapıyorum. Silgiye tıklıyorum. Bakın silgiye tıkladıktan sonra aşağı doğru seçiyorum. Ve bütün buraları silmiş oldum. Ve buraya Afyon, bakın Afyon Kocatepe Üniversitesi diyorum. Yine buradan bakın istersem şurayı ne yapabilirim? Silgiyle yapabilirim. Yine bu silgiyi kaldırıyorum buraya. Teknik eğitim ya da şöyle yazalım. Fen Edebiyat Fakültesi diyelim. Yine Fen Edebiyat Fakültesi diye yazabiliriz. Buraya da ne yapabiliriz? İstersek altına bölümler yazabiliriz. Yani buradan silgiyle istediğimiz şekilde ne yapabiliriz? Silme gerçekleştirebiliriz. Tekrar ediyoruz. Pardon. Kontrol Z. Şurayı siliyorum. Bakın. Tek tek de silebiliriz isterseniz. Tek tek de silebiliriz. Ya da yanlışlıkla sildiğinizi ne yapabilirsiniz? Buradan çizgiyle de oluşturabilirsiniz.
Yine kenarlıklarda e, sayfa kenarlığını otomatik olarak buradan yapmak yerine yine kenarlıklar ve gölgelendirme penceresinde ne yapabiliriz? Arzu edersek yapabiliriz. Gelelim düzen penceresine. Düzen penceresinde öncelikli olarak e, neler yapmamız gerekir? İsterseniz şuradan başlayalım. Öncelikli olarak e, kılavuz çizgilerini görüntüle diye bir olay var. Bu ne işe yarar? Kılavuz çizgileri eğer bizim tablomuzun kenarlıkları yok ise, yani çıktısı yok ise, fakat biz bu şu anda kenarlıkları görüntüleyemiyoruz. Ama bunu görmemiz gerekiyor. Eğer görünmemiz gerekiyor ise tasarımdan kenarlıklarımız yok. Düzenden ise kılavuz çizgilerini görüntüle dediğimiz zaman bakın bize kılavuz çizgileri görüntülüyor. Ancak bunlar baskıda yazıcıya çıktı, e, yazıcı çıktısı almak istediğimiz zaman görüntülenmiyor. Gelelim seçme hadisesine. Bu önemli. Seçme hadisesi önemli arkadaşlar. En çok işlemlerimizden, yapmamız gereken işlemlerden birisi de o. Seç, hücre seç dediğimiz zaman aktif hücreyi seçiyor. Seç, sütun seç dediğimiz zaman bakın komple sütunu seçiyor. Seç, satır seç dediğimiz zaman artık hepsini seçmiş oldu. Ya da şuradan seç, tablo seç dediğimiz zaman, yani eğer biz buradan seçme işlemini yapamıyorsak tablo araçları düzen ve bu seçten tümünü tabloyu seç dediğimiz zaman ne yapabiliriz? Seçebiliriz. Tablomuzun özelliklerini e, çağıralım. Peki tablomuzun özelliklerini ona bakalım bir de. Öncelikli olarak buraya Afyon Kocatepe Üniversitesi yazdık ve buraya ne diyelim? E, edebiyat, tarih, sos, sosyoloji, coğrafya diyelim. Coğrafya dedik. Şuradaki bölümlerimiz bakın fazla oldu. Bunu birazdan sileceğiz. Ee, bununla ilgili olarak yine bir önüne ekleme yapabiliriz. Buradan fazla satırlarımızı ya da fazla sütunlarımızı silmek için şunu yapıyoruz arkadaşlar. Seçmiş olduğumuz imlecimizin bulunmuş olduğu sütunu silmek için sil. Bakın sütun sil diyoruz. Bakın sütunu sildi. Tabi sütunu sildiği için bir sonraki neyi de silmiş oldu? Ee, üst kısmı da silmiş oldu. C T R L Z tuşuna, Kontrol Z tuşuna basarak geri alıyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikli olarak buraya e, çizgi eklememiz gerekiyor. Tasarım menüsünden tablo çiz diyorum. Bakın burayı çiziyorum önce.
Bakın şuradan şöyle çiziyorum. Yine buradan şöyle çiziyorum. Buradan şöyle çiziyorum. Buradan şöyle çiziyorum. Buradan ne yapıyorum? Böyle çiziyorum. Yine tasarımdan e, pardon düzenden seç, tablo seç, tasarımdan kenarlıkların hepsini kenarlık olarak bize görünsün. Şimdi geldim buraya. Düzen menüsüne geldim tekrar. Sil, sütun sil, sil, sütun sil, sil, sütun sil. Yine şuradan sil, satır sil dediğim zaman ise ne yapıyor bize? Ne, neleri siliyor? Satırı siliyor. Yine aynı şekilde düzen menüsü içerisinden özellikleri de tablo özellikleri. Tablomuzun boyutlarından biraz bahsedelim. Tablomuzun boyutları nedir? Tercih edilen bir genişliğimiz var mı? Mesela on santimetrelik bir genişlik. Bakın on santimetrelik bir genişlik oldu. Özelliklerden sağ mı olsun, sola mı olsun ya da ortaya mı olsun? Bakın ortaladı. Sayfamızı ortaladı. Ortaya tıklayarak. Metin kaydırmamız gerek var mı? Şu anda metin kaydırmaya gerek yok. Satırlara bakalım. Satır yüksekliklerimiz kaçar santimetre olsun? Mesela birer santimetre olsun. Bakın şu anda satır yüksekliklerimiz birer santimetre oldu. Tekrar bakıyoruz. E, sütunlara bakıyoruz. Sütun genişliklerimiz bakın iki nokta yetmiş bir üçer santimetre olsun. Bakın sütun genişliklerimiz şimdi nedir? E, üçer santimetre oldu. Hücremiz yine üç santimetre genişliğinde. Hücremizdeki pozisyonumuz bakın ortala dediğimiz zaman metnimiz şu anda bütün hepsi ortaya geldi. Eğer alta gelmiş olsa bakın şu anda da alta geldi. Tabloyu seçiyorum. Özellikler ortaya gel diyorum. Özelliklerimiz arkadaşlar kısaca bunlardan ibaret. Diğerlerine bakalım. Şimdi sili gördük. Ekleye bakalım şimdi bakın. Üstüne ekle. Bakın alta, altına ekle, sola ekle, sağa ekle. Altına ekle dediğimiz zaman buraya bir satır ekliyor. Yine altına ekle dediğimiz zaman buraya bir satır ekliyor. Üstüne ekle dediğimiz zaman üstüne bir satır ekliyor. Sağa ekle dersek sağa bir satır ekliyor. Sola ekle dersek bunun soluna bir tane daha ne yapıyor? Sütun ekliyor. Bakın bunlar satırlar ve sütunlar. Yine bakın sil, sat, sütun sil, sil, sütun sil, sil, sütun sil. Yine sil, sütun sil. Şurada sil, satır sil. Yine buraya tıklıyorum. Düzen menüsünün tablo araçları düzenden sil diyorum, satır sil diyorum.
Yine düzene geri dönüyorum. Bakın sili de gördük. Üstüne ekle, altına ekle, sağ ekle, sol ekle. Gelelim hücreleri bölmeye. Hücreleri, bakın burada hücreyi en uygun olarak ikiye bölebilirim. Çünkü diğer hücreler ikiye bölünmüş vaziyette. Bu hücreyi de bakın hücrelere böl diyorum. Kaç tane sütun sayısı olacak? İki tane sütun sayısı olacak. Bakın otomatik olarak bölüyor. Şuradan tutarak bunu diğerine aynı hale, hale getirebiliyorum. Mesela buraya da fizik ekliyorum. Yine burayı birleştirmek istediğim zaman bakın mesela şurada sil, satır sil dedim. Pardon. Şimdi buraya bir tane daha hücreyi böleceğim. Özür dilerim. Burada hücreyi böleceğim. Şimdi burada satır sayısını iki yapıyorum. Tamam diyorum. Bakın bir geri alıyorum. kontrol Z ile. Burada hücreyi böl diyorum. Satır sayısı iki, sütun sayısı bir diyorum. Bakın şurayı böleceğim şimdi. Bakın ikiye bölmüş oldum. Yine burayı ne yapabilirim? üçe yine bölebilirim. Hücreleri böl. Ee, bakın sütun sayısı bir. Satır sayısı üç olsun. Bakın üçe böldüm. Şimdi üstteki satırı siliyorum. Ya da e, şu üstteki satırı sil diyorum. Satır sil. Şimdi bunu silmek istiyorum. Yani tablo hücreleri birleştirmek istiyorum. Bunun için hücreyi bakın buradan tutuyorum, aşağı doğru çekiyorum. Hücreleri birleştir diyorum. Bakın hücreler birleşti. Aynı şekilde buraya şuradaki dört hücreyi seçiyorum. Hücreleri birleştir diyorum. Ve buraya Fen Edebiyat Fakültesi yazıyorum. Fen Edebiyat Fakültesi yazıyorum. Fakat ne oldu? Ee, yazının bu şekilde değil de dik olarak yazmasını istiyorum. Bunu ne yapacağım? Arkadaşlar metin yönü var. Bakın burada dikkat ettiyseniz. Metin yönüne tıklayarak metin yönünü istediğim şekilde değiştirebilirim. Yine bunu birazcık daha aşağı doğru çekiyorum. Ee, buradan delete tuşuna basıyorum. Bakın Afyon Kocatepe Üniversitesi. Yine buradan geldim, metin yönünü değiştirdim. <clears throat> Sonra dedim ki tabloyu buradan seç, tüm tabloyu seç dedim. Dikkat ettiyseniz alttaki satır daha fazla, üstteki satır daha az. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Öncelikli olarak otomatik sığdır diyorum. İçerin içindekileri otomatik sığdır. Bakın otomatik olarak daralttı. Sonra sabit sütun genişliği diyorum. Ee, Evet. Daha sonra bakın burada satırları dağıt diyor. Bakın satırları eşit olarak dağıttı. Sütunları dağıt dediğim zaman ise sütunlarda ne yaptı? Eşit olarak dağıttı. Satırları ve sütunları eşit olarak dağıttı. Burada bunu birazcık daha açalım. Şöyle tutarak ne yapabiliriz? Açabiliriz. Burada yazımızın ee, bakın pozisyonunu elle değil de otomatik olarak ayarlarım. Örneğin üst köşede bakın. Sol üstte. Burayı biraz daha açıyorum. Daha bariz belli olabilmesi için. Burayı da biraz daha açıyorum. Bakın daha sonra yine tekrar satırları düzgün dağıt dedim. Bakın fizik yazısı burada. Edebiyat bakın sol üstte. Tarih sol altta. Sosyoloji sağ altta. Coğrafya tam ortada. Ya da aşağıda ya da üstte. Bakın. Tamamen elle değil otomatik olarak buradaki komutlarla işlem yapıyorum. Yine şuradaki yazımızın boyutunu bakın burada da otomatik yaparak ne yapabilirim? Aşağıya alabilirim. Yine bu şekilde. Şurada tabii neden böyle? Bir tane paragraf olduğu için böyle. Evet. Yine burada bunu bu şekilde ne yapabilirim? Bölebilirim. Yine metnimizi arkadaşlar ee, şey sıralaması yapacağız. Bunu seçiyorum tekrar. Diyorum ki hepsi ortalı olsun. Daha sonra A'dan Z'ye sıralama yapacağız. Yani neye göre olsun? Harf sırasına göre. Sırala diyorum. E, birleştirilmiş hücre içeren tablo sıralanamaz diyor. Doğru. Şurada birleştirilmiş hücre olduğu için sıralama işlemi yapmıyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Hücreleri ayırmamız gerekiyor. Onun için şöyle bir deneme yapayım arkadaşlar. Pardon. Şu alta geldim. Ekle tablo. Tablo dedim şöyle. Mesela bir tablo ekleyelim. Şu şurayı kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Bakın fizik. Yine buraya geldim. Düzenden sil, sütun sil diyorum. Bakın otomatik olarak sil, sütun sil diyorum. Şimdi bunları otomatik olarak sıralattıracağım. Seçtim. Sırala. Sütun bir artan olarak sıralasın. Bakın coğrafya C, E, F, S, T. Sırala, azalan şeklinde sırala. Bakın T'den itibaren aşağıya doğru ne yapıyor? Sıralıyor. İstediğim sıralama işleminde ne yapıyor? Sıralıyor. Peki bir e, Tablo içerisindeki metni tablo dışarısına nasıl alabilirim? Çok kolay. Bunun için tabloyu seçiyorum. Bakın burada metne dönüştür diye bir ifade var. Metne dönüştür. Bu metne dönüştür tıkladığım zaman e, ne işaretleriyle dönüştürüyor? Örneğin paragraf işaretiyle dönüştürsün. Bakın tarih, sosyoloji, fizik, edebiyat. C T R L Z tuşuna basıyorum. Tekrar e, tablo araçları düzen içerisinden metne dönüştür tıklıyorum. Sekmeler diyorum. Bakın yine alt alta yerleştirdi. Sekme atarak yerleştirdi. Kontrol Z, düzen, metne dönüştür. Noktalı virgülle dönüştürsün. Bakın yine düzen, metne dönüştür. Ee, diğer ifadeyle dönüştürsün. Yine bize ne yaptı? Bu şekilde dönüştürdü. Bakın bir de burada üstte bir tane ne yapmasını istiyorum? Ee, düzenden üste ekle diyorum. Şuraya bölümler diye bir şey yazıyorum. Bölümler. Ve bunu kalın yapıyorum. Girişten kalın kırmızı yapıyorum. Ve arka planında sarıya boyuyorum. Düzenden bakın üst bilgi satırını yinele diye bir şey var. Bakın üst bilgi satırını yinele. Şimdi bunu çoğaltıyorum. kontrol C kopyaladım. Bakın tab tuşuna basıyorum. kontrol V diyorum. Tab tuşuna basıyorum. kontrol V diyorum. Tab tuşuna basıyorum. kontrol V diyorum. Tab tuşuna basıp kontrol V diyorum. Bakın otomatik olarak ne oldu? Bölümler ifadesi yenilenmeye başladı. Bakın şurayı kopyalıyorum. Daha açık olması için aşağıya doğru. Her satırda otomatik olarak üst şeyin e, yenilendiğini görüyorum. Bakın bölümler diye tablolar otomatik olarak yenilendi. Bu ifadeyi kaldırdığım zaman bakın gidecektir. Gitti. Ama bu ifadeyi üst satır, üst bilgi satırlarını yenile dediğim zaman otomatik olarak ne yaptı? Her sayfanın başında yenileme satırı eklemiş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi e, hücre ile ilgili bir formül ekleyip eklemediğini bize soruyor. Bu formül uygulamasını Microsoft Excel'de göreceğiz. Excel'de daha fazla göreceğiz. Tablo ile ilgili kısımlarımız e, şimdilik bunlar. Burada isterseniz şöyle küçük bir uygulama yapalım. E, siz de bu uygulamayı yapın arkadaşlar. Daha sonra tablolar kısmımızı bitirelim. Şimdi isterseniz şu e, bölümler tablosunu kaldıralım. Buradan düzen, seç, tablo seç diyorum. Sil, tabloyu sil diyorum bakın.
Ve tamamen diğer tabloyu ortadan kaldırdım. Burada arkadaşlar tabloyu seçtim. Daha sonra düzen menüsünden arkadaşlar tasarıma geldim. Kenarlıklardan e, arkadaşlar şuradan arkadaşlar tablomuzu seçtikten sonra e, kenarlıklar ve gölgelendirmeyi tıkladım. Daha sonra buradan şunu tüm olarak değil de bakın yok diyorum ilk önce. Şunu seçtim. Buraya tıkladım. Daha sonra dikkat ettiyseniz şunu seçtim. Alta tıkladım. Yine bunu seçtim. Buraya tıkladım. Ee, pardon, buraya olması gerekiyordu. Bu yanlış. Bunu seçtim. Buraya tıkladım. Yani bir çerçeve oluşturdum. Tamam dediğim zaman bakın çerçevenin oluştuğunu göreceksiniz. Daha sonra yine bu tablo ve kenarlıklar ve gölgelendirmede sayfa kenarlığımıza şunu şunun sayfa kenarlığı olarak atanmasını istedim. Bakın şu şekilde. Bunu istersem elle de çizebilirim. Yani şöyle e, yaptığım işlemleri geri alıyorum. kontrol Z tuşuna basarak şöyle ki diyorum. Bu tablo içerisinde şu buranın kenarlığı. Bu aynı zamanda buranın kenarlığı. Bakın buradan bir alttakine geçtim. Bu buranın kenarlığı. Bu da buranın kenarlığı. Yine burası da buranın kenarlığı. Sonra şuradan bir çizgiyi bu şekilde attım. Yine bir farklı çizgiyi şu şekilde attım. Yine bir farklı çizgiyi bu şekilde attım. Yine bu şekilde attım. Yani istediğiniz şekilde ne yapabilirsiniz? Çizgi atabilirsiniz. Daha sonra farklı şekilde renklendirmek istiyorum. Buradan bastım. Mesela şurayı sarı olsun. Şurası lacivert olsun. Burası farklı bir renkte olsun. Burası sarı olsun. Burası kırmızı olsun. Coğrafya mavi olsun. Daha sonra burası da böyle olsun. Evet, bu şekilde ne yapabilirsiniz? İsterseniz renklendirebilirsiniz. Tablo araçlarından arkadaşlar bahsedecek olduğumuz e, konular buraya kadar. Buraları tekrar ederseniz sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. E, tabloyla işimiz bitti. Gelelim resimler kısmına.